Beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi. Koşu başladı değerli izleyenler. Biraz dağınık bir çıkış oldu. dokuz numaralı Toprak Sultan dört beş boy gecikmeli başladı. altı numaralı Epiros iyi çıktı. iki boy gerisine bir numaralı Asi Gün geldi. Hemen dışından Asi Gün'ün beş numaralı Çılgın Sebahat şimdi önlere sokuldu. Onun dışında iki numaralı Aysar'ı görüyorum. Aysar'ın dışında üç numaralı Biriban Kız var. İçeride ise Asi Gün. Daha sonra orta kulvarda dört numaralı Çatak Güzeli. Bin geçildi. altı numaralı Epiros kaçıyor. Fark iki boy. beş numaralı Çılgın Sebahat ikincilikte. Onun dışında iki numaralı Aysar var. Aysar'ın dışında üç numaralı Biriban Kız, içeride bir numaralı Asigün. Yan, yanına Asigün'ün dört numaralı Çatak Güzeli geliyor. iki boy geride sekiz numaralı Mihruma Hanım. Onun dışında yedi numaralı Koşa Koşa. iki boy geride dokuz numaralı Toprak Sultan. Son altı yüz geçilmek üzere altı numaralı Epiros koşuda liderliğini koruyor. İkinciliğe üç boy geride altı, beş numaralı Çılgın Sebahat girdi. Hemen dışına dört numaralı Çatak Güzeli geldi. Daha sonra bariyer dibinde bir numaralı Asigün var. En dışta sekiz numaralı Mihruma Hanım. Daha sonra dokuz numaralı Toprak Sultan da önlere geliyor. Son dört yüzde altı numaralı Epiros önde. beş numaralı Çılgın Sebahat. Onun da dışına dört numaralı Çatak Güzeli geldiler. iki kısrak Epiros'u yakaladı. En dıştaki dört numaralı Çatak Güzeli transit bir şekilde rakiplerinden kurtuldu. Fark açmaya başladı dört numaralı Çatak Güzeli. İkinciliğe de dıştaki kırk kısrak beş numaralı Çılgın Sebahat girmeye çalışıyor. Epiros üçüncülükte. Son iki yüz geçildiğinde dört numaralı Çatak Güzeli çok kolay bir şekilde farkı beş boy yapıyor. İkinciliğe de beş numaralı Çılgın Sebahat giriyor. dört numaralı Çatak Güzeli özlediği birinciliğe ulaşıyor. Meydandan çıkıyor. Müslüm Çelik'le kazanıyor dört numaralı Çatak Güzeli. beş numaralı Çılgın Sebahat ikinci oldu. altı numaralı Epiros üçüncü. dokuz numaralı Toprak Sultan dördüncü. bir numaralı Asigün beşinci tamamladı yarışı. Koşuyu dört numaralı Çatak Güzeli Müslüm Çelik'le kazandı.